Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube'umuza hoş geldiniz diyoruz. Ee, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizi sorarsanız biz çok mutluyuz, çok iyiyiz. Çoluğumuzla çocuğumuzla geçinip gidiyor. Az çok şimdi de Allah'ın takdiri ne bilirse onu yiyor işte diyelim. Meselemizi beni kaçtı diyorlarmış. Yok avradı bıraktı diyorlarmış. Ben bu avradı niye bırakım arkadaşlar? Ben Efe'mi niye bırakım arkadaşlar? Adam Allah'tan korkar. Allah'tan. Bir adamda Allah korkusu varsa, din iman varsa, Kur'an'ı varsa, Allah inancı varsa herif avradı bırakmaz, avrat da herifi bırakmaz. Namuslu, şerefli bir avrat olsa. Doğru mu? Doğru.
Doğru.
Aa, evet, biz evlenmişsik, çoluğumuz olmuş, çocuğumuz olmuş. Aradan yedi sekiz sene geçmiş.
on sene bitti lan çatlak.
Adam, yok lan, lan gelişatı lan.
<laughs>
Hala alem diyor ki ya ayrıldın mı? Lan oğlum biz o kadar mı dinsiz, o kadar mı imansızlık, o kadar mı şerefsizlik?
Ya bir gün bir gün video, bir iki gün videoya çıkmıyor diye ayrıldığımız anlamına gelmiyor vallahi.
Ee, arkadaşlar gerçekten bak, gerçekten konuşuyorum.
Biz memnunuk birbirimize, Allah razı olsun.
Biz mutluyuz arkadaşlar. Biz iyiyik. Çoluğumuzla çocuğumuzla geçinip gidiyor. Ondan sonra yavan yaşlı, soğan ekmek neyse oturup yiyor, karnımızı doyuruyor, keyfimize bakıyor. Kimsenin arasında konuşmazdık. Kimse de bizim aramızda konuşmaz. Biz milletine mutluyuz, millet de bizimle mutlu. O kadar basit. Bu YouTube'da bizleri seyreden, bizleri seven, saygıyla, sevgiyle, saygıyla, sevgiyle, sevgiyle selamlıyorum.
Seven de var, sevmeyen de var canım.
Hepsine Allah razı olsun diyorum. Sevgiler olsun diyorum. İşte bu kadar.
Öyle. <laughs>
Mikrofonu Efe'ye bırakıyorum.
Arkadaşlar hep merak ediyordunuz. Bugün benim ameliyat günüm belli oldu. Ama söylemeyeceğim, sürpriz. <clears throat> Çok yakında ameliyat oluyorum. Bugün gününü aldım. Doktoru, doktorun yanına gittim.
Evet.
Yakında inşallah.
yüz elli kilo avrat indi doksan kilo, aşağı yukarı seksene inecek.
Aynen.
Ondan sonra efendim ameliyat olacak.
Çok yakında ameliyata giriyorum.
Ee, bir bakmışsın H B'ne getirmişler. <laughs> Götürüp gömüp, bahçeye gömüp geleceğim ben de.
Deri, derili. E ne yapalım? Öyle derilerinden de olmuyor vallahi. Bayağı zorlanıyor insan. Şimdi yine havalar güzel gidiyor ama sıkıntı yok. Havalar biraz kızdı mı bayağı sıkıntı oluyor.
İnsana sağlık önemli. Sağlık, iştah, moral ve yaşam önemli.
Güzellik de önemli. Güzellik de önemli.
Güzel.
Hadi.
Biz zaten güzel kuzum. Natürel mi?
Tamam.
Natürelmiş arkadaşlar. Çörek, ot, çörek otunu kim yağlıyormuş sorun bakalım.
Biyo, biyo. Ben yağlıyorum.
O da o da natürel. O sanki şey mi?
O da çörek otu da natürel.
Sanki bot, botoks motoks.
Çörek otunu bak yağladığın zaman burada kıvırcık, burada kıvırcık, buralarda kıvırcık.
Baba sen
Görebiliyor musunuz? Hayır.
Neyse bakın lan.
Ellerimizde.
Benim telefonum bir bakın be.
Şuna bari.
Telefonum bir de bakın.
adamda kas var.
<clears throat>
Nasıl gülüyor bak.
E ne var ne yok kardeşler, sizin orada ne var ne yok. Burada bol bol yağmur yağıyor. Sabahına kötüydü. Şimdi güneş çıktı. Allah takdiri saat olmuş yedi.
Leyla'nın okuluna gittik geldik yine.
Lila'nın okuluna istaja bıraktım Lila'ya, lokantaya. Mutfakta işte e, tatlı yaptı. Bir şeyler hazırladı o orada e, müşterilere. Diğer misafir efendim saat ikiydi, iki buçuğuydu. Lila'yı aldım geldim. Profesörü çok dedi, çok efendi, çok dedi, şeker gibi kız, cesur, kalbinden gelen, içinden gelen çalışaraktan çok mutluyum dedi.
Hele şimdi işe başlayacak.
İnşallah dedi, İnşallah bu okulda bitince dedi, burada dedi görmek isterim Lila şunu dedi. Çünkü sevildi, sevilmiş, sevilmiş bir kız dedi yani.
Kendini sevdirmiş.
Sevdirmiş, çok güzel çalışıyor.
Yani.
Bizim de aradığımız böyle bir işçiydi dedi. Beklediğimizden daha fazla verdi bize dedi. Allah razı olsun dedi.
Bugün öğretmenler beğendi mi? Öğretmenler bakmaya gelecek ya sana.
Geldi gitti. Siz gittiniz, o da gitti zaten.
Ha o kayfa için öğretmen miydi?
Önce Sarı'yı tanıyamadım biliyor musun öğretmeni, kadını?
O geçenki okulda konuştuğumuz öğretmen ben hemen tanıdım.
He? Ya bir de sen tanım ya, ben tanıyamadım oğlum.
Sen tanıyorsun. Sen şey neydi la?
Hafızam kuvvetli.
Yok o değil.
Hafızam.
Arabaya taktığımız şey var ya, onun G P S gibi kadın sen ya.
C P.
Ha işte J P S gibi adamsın benim gibi değilsin.
Ama orayı hiç görmedim ben o Ren, Ren mi, Rene mi neyse.
Rene, Rone, Rone,
Nereye gittiniz?
Rone.
Nereye gittiniz?
Rone.
Hastaneye gittim ya.
He.
Lözüm üstü ya.
Ne, çok uzak değil ki.
Karıncalı bir yer var, kareli, karınca koyu.
He. He.
Ha şu et aldıkları yer.
Ondan sonra karıncanın birini çalmışlar ya.
He.
Ha, oradan geçiyor. Ondan sonra bunun dibine var.
Ha oradan biz orada biz oradan geçmedik.
Denize gittiğimiz yer işte.
Hmm.
Şuradan geçtik gittik.
Nereden işte?
Normal bilotondan geçti. E biraz sonra var ya at.
Attan.
Attan gittik.
Attan da aynı.
E attan gittik.
İşte böyle arkadaşlar.
Vallahi kaç aydır bu haberi bekliyorum yani ameliyat günü. Hamza benden durmadan dalga geçiyordu. Ramazan davulu yapacağım seni, dümbelek yapacağım, ondan sonra elek yapacağım diyordu.
Ha.
En sonunda günü belli oldu.
Çineler yapacaktım. Davul yapacaktım. Böyle.
İnşallah Türkiye izine gitmeden ameliyat işim hallolacak. Az kaldı.
Zaten yirmi üçünde de çıkacağız. İnşallah Allah izin verirse. Ya da yirmi yedisinde.
Beşinci ayın yirmi beşinde yola çıkarım.
Yok canım, yirmi sekizinde çıkarım yine de baba biz.
Tamam lan, hatırın kırılmasın lan. yirmi sekizinde çıkalım lan.
Gelin siz şunu altıncı ayın birinde çıkın. <laughs>
Ee,
Yok, bayram onun da.
Tamam işte onun da.
Yok, ben kıyafet alacağım, onu alacağım, bunu alacağım.
Bu.
bir de bilağım, bilağım da iyi olursa inşallah kurban olduğum Allah.
Alışverişe çıkacağım. Babamız, babamı yani soyacağım gitmeden.
Ee, bilağımı da dua edin arkadaşlar.
Ee, inşallah.
İnşallah iyi olur.
İlahi zaten dua edenler çok.
Böyle Gördüğünüz gibi e, dolaştı dolaştı.
Yine hastaneye girdi.
Hastaneye e, yatmaya gitti yine. İnşallah sağ selamet, kurban olduğum Allah.
Bir hafta çıktı.
Allah şifasını verir.
İnşallah hayır.
Bir an önce de çıkar.
Bir hafta dışarıdaydı. Şimdi tekrardan geri girdi yaz.
Çok tatlı bir kız. Vallahi.
Rabbim bütün hastalarımıza acil şifalar versin inşallah.
Amin, amin.
Efe'me de çok güzel dualar ediyorlar. Vallahi Efe'nin seveni çok.
Efe bana bak bir bana.
Efe anne dedikçe Efe bak bir oğlum de. Teyzelere bay bay yap hadi. Hadi.
Uykudan uyandı Efe. Uykuya düştü arkadaşlar. Şimdi de okuldan geliyor.
Gerçekten uyu, sanki çocuğa uyku hastalığı bulaştı. Okuldan gelir iki saat üç saat uyuyor.
Vallahi.
Akşam oldu mu saat on, on buçuk gibi. Akşam bunu odasına yatırdım ya. Babam bir geldi gezmede. Ondan sonra vicdansız kadın ne yaptı çocuğumu diyor. <laughs> Odadan gitti.
<laughs> Yatsın can.
Sabah da altıymış. Ben aşağıya indirdim su getirin buna diye. Bir baktım kapıyı bir açtı tarhada. Koştum gayrı. Hemen şişini seviyor. Duvarımda uçaklar uçaklar var ya elinden okşayır. Gayrı yaz geldi. Yerinde yatsın. Ayağı kırık değil. Şimdiye kadar yanımızda yatırdık. on ikinci aydan bu yana yanımızda yatıyor dört ay.
Onun kilidini şiderim de vallahi gider ha.
Oranın kilidini kaybetmişler ya. Yok mı?
Nerenin?
Efe'nin odasının.
Nasıl kaybetmişler?
Herhalde o şeyi yaparken mi gayrı kapı pencere takarken mi düşürdüler?
Ee, düşürürlerse siz de süpürdünüz attınız ya.
Yok. Hiç atmadım.
Biz süpürmedik ki onlar kendileri yaptılar.
Ben atmadım. Hiç kendileri süpürdüler. Hiç süpürmedik. Kendileri süpürdüler, sildiler, gittiler. Biz iş yapmadık ki. Leyla'nın odasından çıkardım oraya takalım diye. Böyle yapıyordu.
Benim odam mı yine ben? Yine ben kurban gidiyorum. Efem canım benim.
Allah sabahki havaya bak. Sabah ortalık sil götürüyordu. Şimdi güncük güneşli.
Vallahi yağmur yağıyordu. Biz üşüdüydük.
Şimdi cumartesi pazarda girdi. Tatil çocuklara.
Ee.
Ondan sonra benim pazartesi okulum var, salı okulum var. Çarşamba, perşembe staj. Son staj.
Bu hafta sonu değil mi? İyi.
Sonra çalışmaya gireceğim.
Gir. Gir çalış. Yerim de güzelmiş. Nasıl güzelmiş ya vallahi.
Eyvallah.
Çok hoşuma gitti o lokanta mı neyse. Ama işte koku ne gelmiyordu. Güzel kahve kokusu geliyordu. Hatta bir kahvenin teklif etmediler bize.
Mutfağa girsek bize her şey serbest.
Bir ne diyor Leyla? Bir kere şey yedim diyor. Çilek diyor. Çileği Leyla'nın oraya koymuşlar. Hepsini yemiş. <laughs>
Önüme koymadılar biliyor musun? Nereye, bir yere gittik.
Başka lokantaya gitmişler.
Başka lokantaya servis yapmaya gittik. Ondan sonra kalanları da çöpe atıyorlardı. Meyveleri hiç yememişler.
Ha.
Ondan sonra yiyor mu dedi. Ben de biliyorum çileye dayanamam. <laughs> Çileye dayanamam. Oturdum yedim onu.
Ama acıyor. Anne diyor nasıl müsrifçiler diyor. Ne kadar şey, çilekleri, kivileri, portakalları hep çöpe attılar diyor.
Ya işte böyle arkadaşlar.
Vallahi bize durumlar böyle. Şimdi
Ben de dedim çöpe gideceğini kanıma gitsin.
şimdi yemek yiyecek. Dün ben fasulye pişirdiydim. Yeşil fasulye patatesli.
Hmm, çok severik arkadaşlar. Anlat anlat bitmez.
Leyla'yı en sevmediği o ama biz severik. O da içinin patateslerini seçip de yiyecek.
Seçmem.
Yapacak bir şey yok.
Aç derim. Ve
Niye aç değil misin? Salata yap yanına bir de güzelce az.
salata yiyeceğim ben. Yaz geliyor anne.
Leyla bu arada iki kilo vermiş arkadaşlar. Yemeği bayağı azalttı. Ekmeği de yemiyor.
Dün babam bekledim.
İki kilo vermiş ha.
Ben veririm, ben isteğim yeter.
Hamza da üç kilo vermiş herhalde. seksen ikiye düşmüş bu da.
Hmm.
seksen beş idi.
Ben tek isteğim, isteyince her şey yaparım da istemiyordum işte.
Yani.
Babam cuma günü gelsin, gece okuluna yazılacağım ondan sonra zaten.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kaç dakika oldu?
Daha on dakika oldu.
Değil mi? Konuş Hamza.
Babam gelsin cuma günü.
Ne konuşacak kuzum ya?
Baba
Belçika'da ne var? Yağmur, sıcak, güneş.
Biraz epey alışveriş yaptı geldi babası.
He.
Haftaya bütün hafta, hafta sonu, hafta bir daha haftaya, bütün haftayı azını kendimiz koyacağız. Normalde biz epey azık koymuyoruz. Sadece alışsın diye mesela bir gün meyve koysak, bir gün süt, yoğurt, muz öyle şeyler koyuyor. Okulda söylüyorlarmış mesela çantandan git al gel.
He.
Ama bu hafta hepsini biz koyacağız. Ekmek de aldırmadım. Poğaça ne yapar böyle yumuşak yumuşak.
yoğurdunu alalım da yoğurdunu unuttuk biz babamla.
Orada iki üç tane var yeter. Olmazsa alırız.
Cuma günü babam dediği benim dediğim gibi cuma günü gideceğim oraya yazılacağım Pervi'ye.
Peru'ya yazdırıp da gitsin ya. Öylesi yazma.
Kokusu. Görürüz. Şuraya gitmez mi ki?
Nereye?
Şuraya Arapların gittiği yere.
Gider niye gitmesin?
Apartmanın altına. Hem yakın hem de okuldan gelince gider.
He. He.
Herkes öyle gidiyor.
Sevmiyorum onları ya.
Sevip sevmek de ben de burada daha yakın diyor.
Otobüsle gitti. Şimdi gece otobüs yok.
O zaman çarşamba döğünden sonra mı? Yok, bunda okulda.
He.
Ne zaman gidecek ki?
Belirli bir gün nerede sen?
Mesela beş buçukta geliyor okuldan bu.
Beş buçukta gidecek değil.
Ben onu demek istiyorum.
Çarşamba gider.
Çarşamba günü öğlene kadar her yer okul, her yer aynı.
Bakarız anneciğim.
Bakarız, sorarız.
Gece okulu diyorum ben. Sen bana ne anlatıyorsun?
Ha.
Sabah çıkacağım, gir oraya gideceğim.
Oradan gelecek oraya gidecek.
Hey.
Hı. Kızım tam hedeflendi vallahi, tam kenetlendi inşallah. Allah'ın izniyle.
Hayallerimiz var inşallah yapabilirsek bir şeylere.
Rabbim herkesi hayaline kavuştursun inşallah. Herkese de akıl fikir versin inşallah.
Son, son senem zaten, bu sene de okudum mu diplomamı alıyorum.
Amin, amin, amin.
Yok, bir sene daha var daha.
Arkadaşlar bir de şey diyecektim var ya vallahi bak. Diyeyim diyeyim diyordum unuttum.
Türkiye'de o kadar aciz insanlar var ki hiçbir şey, hiçbir şey, vallahi hiçbir şey kalmamış.
Utanma aldama diye bir şey yok millette.
İnsanda birazcık edep, birazcık haya olur ya vallahi. Bizim balkonun demirine varana kadar çalmışlar. <laughs> Küçük kapısının demirini çalmışlar, satmışlar. Gülünecek değil, bir şey değil ama insan görünce de yani şok oluyor.
Ee, e, hastalandı, hastaneye yattı mı o demir onun karşısına çıkacak ama. Ben niye çaldım oradan diye.
Vallahi şok gibi aynı, değişik bir şey.
Ayıp la ayıp.
Babam vardık diyor, hiç demir yok. Havada şey, bir şey almaya varmış eve. Anne diyor kapıyı diyor örtüm diyelim attım diyor kapı boş diyor. Aynı şaka gibi. İnsan diyorum yani bir demir kapıya kadar mı düştünüz? Bir metre bile değil yani şu kadar kapıyı çaldığınızda ne anlıyorsunuz bilmiyorum ki. Hele ki demirlerini koptan kesip de götürmüyorlar Hamza.
Koşsunlar, vallahi götürsünler kız. Vallahi götürsünler.
Allah'ım yarabbim.
Götürün oğlum, götürün. O kapıyı o söküp de alıp gideceğim, komple götürün lan. Vallahi.
Biz bir tarafı tamir ediyoruz diye sevinirken vallahi bir tarafı da geri bozuyorlar.
He. Allah Allah. Ama
Bize hiçbir şey olmaz. Bize bize yazık olur vallahi.
bir insan var ya, bir insan Allah korkusu olması lazım.
Siz kendi elinizle kendi ateşinizi götürüyorsunuz, haberiniz yok vallahi.
Allah korkusu. Allah korkusu olması lazım.
Bu kadar da olmaz yani vallahi. Bir demir kapıya kadar mı düştünüz? İnsan o kadar mı aciz olur? Biz şurada gayrimüslimlerin içinde yaşıyor, gidiyor.
Kapılar açık lan, kapılar kilitleme oğlan.
Kapımız açık, on gün açık dursa vallahi var ya hiç kimse kafasında uzatmaz.
Bir tane açık oğlum. Evet.
Neyin varmış, neyin yokmuş demez. Kapının önüne malzemeni koy, yine dönüp de bakmazlar.
Cuma gününe bak. Cuma gününe bak, bu çalan camiye gider.
Yüzde yüz.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ya daha şoktayım ha vallahi bak. Şokun altına.
Yatarken o kafanı yastığa korkan hiç mi düşünmedin oğlum? Kendi evinden çalsınlar bak ne yaparsın lan sen? He? Kendi evinden böyle kapıyı çalsana ne yaparsın?
Hamza'ya söyleyeyim, Hamza inanası gelmedi ha vallahi.
Senin fikrin nasıl olur? Senin düşüncen nasıl olur oğlum?